Küllerini savuran esinti, bir kuşun duyulmayan çığlıklarında, son bir soluk alış gibi çırpınırken, yüreğime geçmişin izlerini bırakıyor sessizce. Doğmak değil bu yaşanan, biliyorum. Bu ağır ağır ölmenin ta kendisi. Kanımın çekilişini duyumsar gibiyim. Yüreğim sancılı, içimde dinmeyen fırtınalar. Onulmaz yerlerimden vurdular beni. Susun artık, iki yüzlü insanlar. Dağılmışım bu gece ben. Dilim sürgün yemiş. Susuyorum. Kime ne? Kerpiç evin tek gözlü odasında sıvasız duvarlar. Gözlerimin kıyısında memesine süt düşmeyen bir kadının gözyaşları var. Acını ne çabuk döküyorsun sen ey ay ışığı. Ardı sıra güneş açar mı hiç? Soluk soluğa beyazı giyinirken hangi dağın eteğinde aramalıyım şimdi ben seni ey özgürlük? Dağılmışım özümün gördüklerinden, kural dışı gitmelerimle ağır ağır öleceğim birazdan. Usum kerpiç evde kalmış, kime ne? Ağır ağır öleceğim birazdan. Usum kerpiç evde kalmış, kime ne?